Merhaba. Şimdi burada Dubli.com sitesinde kazanmış olduğumuz Xpress kuponların nasıl nakite çevireceğimizi göreceğiz. Öncelikle Dubli.com sitesinde giriş yapıyoruz. Şifremizi giriyoruz. Site açıldığında Xpress kuponlar bölümüne gelip burada sol taraftaki menü içerisinde Xpress kuponlarda bitmiş olan kuponlar olan Completed bölümüne geliyoruz. Burada daha önce aldığımız veya açtığımızda satın alamadığımız kuponları görüyoruz. Buradan daha önceki kazanmış olduğumuz kuponları bulduğumuzda satın al butonuna tıklıyoruz. Satın al butonuna tıkladıktan sonra eğer hesabımızda herhangi bir para yoksa, ilk defa nakit alacaksak burada kredi kartı bilgilerimizi giriyoruz ve kuponu kredi kartından ödeyerek kupon bedelini, örneğin 100 dolarlık bir kuponu 92 dolara almışsak 92 dolarlık tutarı yatırıyoruz ve kuponu satın alıyoruz. Yaklaşık 3 dakika veya 5 dakika sonra 92 dolarlık kupon karşılığında hesabımıza 100 dolar para yatıyor. Bu 100 doları yatırdıktan sonra başka bir kupon almak istediğimizde hesabımızdaki para limitine göre yine biten kuponları geliyoruz. Satın alacağımız kuponu buluyoruz. Bunların hepsini al. Evet, burada bir tane var. 117.20 dolarlık bir kupon ve 120 dolar bize getirisi olacak. Az önce hesabımızda 220 dolar vardı. Burada yine bilgilerimizi giriyoruz ve ödüyoruz. Şu anda 117 dolar az önceki görmüş olduğumuz 220 dolardan düşmüş oluyor. Şu an 103.15 dolar var. Yaklaşık 3 dakika sonra burada 220 doların üzerine yine az önceki 120 doların yatmış olduğunu, 103 doların üzerine 120 doların yatmış olduğunu görüyoruz. Burada bir de şöyle bir şey var. Bizim aldığımız ve ödediğimiz tutarları güncel olarak buradan görebiliyoruz. Örneğin Yatırmışız, 160 dolar hesabımıza gelmiş. Bu 160 doların içerisinden 92,5 doları yatırmışız. 100 dolar hesabımıza gelmiş. Yine bunun içerisinden 131 yazdırmışız. 140 dolar hesabımıza gelmiş. Bu şekilde az önce de 117,69 doları yatırdık ve hesabımıza yaklaşık 3 dakika sonra şurada belirecek olan 120 dolar gözükecek.